Tüm makyajını evcil hayvanın seçsin. Şimdi benim evcil hayvanım yok ama kuzenimin var. O da benim çocuğum sayılır zaten. <laughs>
Hangisini?
Fondötenimizle başlayalım. N Y X'in bu blur fondötenini seçti. Sürürken biraz zorlandık. Biraz heyecanlandı ama iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Maybelline seçti.
Maybelline.
Kapatıcı <laughs> Maybelline seçti. Bayağı zevk sahibi biri diye yorumladım. <laughs>
Tamam, bunu seçtim.
Bronzer olarak bunu seçti. Zaten bir klasiktir. Minik uyguluyorum.
Hadi. Evet.
Şimdi Kiko'nun bu allığını seçti. Bir defa deneyeceğim. Pigmentliymiş. Rengi de çok güzel.
Hangisi? Aa, vay vay.
Dur bakayım. Şimdi yine Kiko'nun far paletini seçti. Kiko ile arasında özel bir bağ var sanırım. <laughs> Kahveyle göz kapağımdan geçip koyu kahveyle de yanlardan, iç köşelerden geçeceğim. Ortaya da ışıltılı far.
Hangisi Leo? Aa, sarıyı seç.
Maskara olarak Maybelline seçti. Maskarayı ben de çok seviyorum.
Ay çok tatlı görünüyor. Ee, bunu seçti.
Dudak kalemi seçtiremedik ama ruj olarak bunu seçti. Birazcık panik atağı olduğu için gerildi. O yüzden dudak kalemini pas geçip direkt ruja geçtik. Rujumu sürüyorum ve ben Leo'nun çok iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Makyajım da gayet uyumlu ve güzel oldu bence. <laughs>